Herkese merhabalar. Bugün hobinin en temel konularından bahsedeceğim. Diecast nedir, model nedir? Bu ve bunun gibi koleksiyonculuğun fundamental üzerine biraz duralım ve özellikle de yeni başlayanlar için bir kılavuz oluşturalım istiyorum. Dilerseniz diecast kelimesi üzerine konuşarak başlayalım. Diecast nedir? Modelcilik dünyası günlük kullanımda tanıdık gelmeyen, fonetik açıdan tuhaf ve telaffuzu da zor bir kavram ile karşılıyor bizi. Diecast. Peki bu kavramın açılımı ve hobimiz çerçevesindeki anlamı nedir? Öncelikle biraz bundan bahsedelim. Diecast kelimesine iki farklı açıdan bakmamız gerekir. Sözcüğün birinci anlamı diecasting, bir metal döküm tekniğini tanımlar ve doğrudan tercümesi kalıplı döküm olarak yapılabilir. Bu teknik yüksek ısı ve basınçta eritilmiş metalin önceden hazırlanan kalıplara dökülerek şekillendirilmesi anlamına geliyor. Dökümde işleme açısından daha kolay ve hafiflik dayanıklılık oranında daha verimli olan çinko, bakır, alüminyum, magnezyum, kurşun ve kalay gibi metallerle bunların alaşımları ağırlıklı olarak tercih edilse de en çok kullanılan karışım zamak olarak da kısaltılan alüminyum çinko karışımıdır. Die casting tekniği 1838 yılında keşfedilmiş. Ancak bugün kullanılan geliştirmelerin temelleri 20. yüzyılın ortalarında atılmış. Diğer metal işleme tekniklerine kıyasla başlangıçtaki yatırım maliyeti yüksektir. Ancak üretim altyapısı bir kez oluşturulduktan sonra değişken maliyetleri ve ikinci işleme maliyetlerini azaltan, üretim hızını arttıran ve özellikle de modelciler açısından en önemlisi boyutsal ve tasarımsal doğrulamanın başta yapılıp ufak parçalarda bile kalite maksimizasyonun güvence altına alınmasını sağlayan bir üretim tekniğidir. Bu yüzden sadece model araçlarda değil, gerçek otomobillerin küçük parçalarının üretiminde de kullanılıyor diecasting. Ve tıpkı gerçek otomobillerde olduğu gibi model araçlarda da bu teknik çerçevesinde bütün parçalar tek tek kalıplanıyor, üretiliyor ve sonra montajlanıyor. Kelimenin ikinci ve bizi daha çok ilgilendiren anlamı ise kısa ve net olarak metal model araç demektir. Aslında ilk anlamıyla beraber kullanılan bir tamlamanın kısaltılmasıyla oluşmuştur. Diecast Scale Model, yani metal döküm tekniğiyle üretilmiş ölçekli model. Bu kavram günlük kullanımda ürünün niteliğini ve türünü bir arada tanımlayacak şekilde kısalarak diecast haline gelmiştir. Günümüzde diecast modeller sadece metalden oluşmuyor elbette. Başta plastik bazlar olmak üzere ahşaptan kadifeye, camdan selüloza kadar sayısız ek malzeme kullanılıyor modellerde. Ancak diecasting tekniğinin oyuncak araç üretiminde ilk kullanıldığı dönem olan 20. yüzyılın başlarında durum böyle değildi. Bu dönemdeki ilk diecast örnekleri yekpare metalden oluşan, detayların boyama ile sağlandığı ve sağlamlık açısından da hayli yetersiz ürünlerdi. Fakat teknik özellikle 50'lerden itibaren ciddi şekilde iyileştirildi ve bugüne dek model araçlar için temel imalat yöntemi olmaya devam etti. Modeller için diecast denince ürünün hem metal ağırlıklı üretildiği hem de ölçekli bir koleksiyon modeli olduğu anlaşılmaktadır.
Replika, maket, oyuncak ve benzeri terimlerle bir arada kullanılsa da yerine geçtiği model kavramıyla paylaştığı asıl ve güncel manası şu şekilde özetlenebilir. Gerçek araçların asıllarına uygun olarak ve belirli ölçeklerde küçültülmüş versiyonları. Bu tanım model ile oyuncak kavramları arasındaki en keskin çizgileri ortaya koyar. Bir oyuncak için aslında birebir uygunluktan, yasal üretim izinlerinden yani lisanslardan, detayların doğru şekilde yansıtılmasından ve belirli bir ölçeğe bağlı kalınmasından kesin olarak bahsedemeyiz. Ancak model dediğimiz zaman tüm bu şartlar çerçevesinde üretilen özel bir minyatürü kastetmiş oluyoruz. Diecast kelimesinin kullanımı da hem ürünün kalitesini hem de ilgili modelin metal ağırlıklı malzemeyle üretilen bir koleksiyon objesi olduğunu tanımlıyor. Bu ayrım daha ziyade koleksiyonerler için önemlidir. En nihayetinde model araç model araçtır ve genel olarak oyuncaklarla karıştırılmaması gerekir. Fakat oyuncaklar ile modeller arasındaki çizgilerin günden güne zayıfladığını görüyoruz. Nitekim model araçlar aslında yetişkinler için üretilen bir sınıf olmasına rağmen gerçek değerlerini ve koleksiyon boyutunu bilmeyen çocuklar tarafından da ilgi görebiliyor. Mesela benim ilk çocukluk anılarımda Matchbox'lar, Majorette'ler bayağı yer tutuyor. Şu an bu kanalda olduğunuza göre sizin için aynı şeyin geçerli olduğunu sanıyorum. Ölçeği, kalitesi ve markası farklı olsa da özellikle erkek çocukların hayata gözlerini diecast'lerle açması epey yaygındır. Buradan çıkan sonuçsa şu aslında. Diecast'ler oyuncak değildir. Fakat oyuncak olarak kullanılabilirler. Modelcilik dünyasında ise diecast'ler bir hobiyi ve koleksiyon objelerini ifade eder. Deneyim, otomobil kültürü ve maddiyat anlamında belirli yeterlilikler gerektirir ve bu yüzden de ağırlıkla yetişkinlere hitap eden bir hobidir. Ancak bu hobiyle ilgilenmek için bir yaş kriteri elbette yoktur ve modelcilik yaş aralığı biraz da espriyle karışık 6 ila 116 arasında kabul edilir. Gerçekten de modelciliğin bir hobi olarak takip edilmesi ve belirli bir ciddiyetle yaklaşılması için en azından lise çağlarındaki olgunluğa ihtiyaç duyulmakta ve bu hobi fiziksel aksiyon gerektirmemesinin de etkisiyle çoğunlukla ömrün sonuna kadar devam ettirilmektedir. Tabii bu Türkiye'deki koleksiyonerler için birebir geçerli sayılmaz. Ülkemizdeki olağanüstü, kıskanılası ekonomik şartlardan ötürü benim tanıdığım birçok büyük koleksiyoner hobiyi yavaş yavaş bırakmak zorunda kaldılar maalesef. Ama bu başka bir videonun konusu. Diecast aslında dolaylı bir hobidir. Yani çıkış noktası doğrudan objenin kendisinden ziyade yaptığı çağrışımlardır. Puldan kılıçlara pek çok yaygın koleksiyon ilgili nesneye duyulan ilgi ve sevgiden kaynaklanır. Ancak diecast'ler koleksiyonerlerin içindeki otomobil, gemi, uçak ve benzeri araçlara karşı beslenen aşktan doğar. Elbette diecast dünyasına daha derinlere girdikçe ve bu hobiyi daha bir ciddiyetle yapmaya başladıkça koleksiyon objelerinin doğrudan önemi ve manası da artar modelcinin gözünde. Diecast aynı zamanda pasif bir hobidir. Yani satranç, basketbol, yürüyüş, tiyatro gibi diğer aktif hobilere kıyasla aslında bir koleksiyon alanıdır. Belirli bir sınıftaki objelerin biriktirilmesinden ibaret bir koleksiyonerlik olarak sınıflandırılır.
Ancak gerçek bir model sever için işin biriktirme kısmı araştırma, takip etme, kıyaslama, sergileme, bilgi paylaşımı ve benzer pek çok süreci ve define avından fotoğrafçılığa uzanan pek çok farklı aktiviteyi içeren derin ve çok yönlü bir eğlencedir. Arzu, sevgi, aşk, tutku, alaka, fetiş, adını siz koyun. Kısacası diecast veya modeller belirli bir araç sınıfına duyulan ilgi ve beğenin sonucu olarak o araçlarla yan yana olma, o araçlara sahip olma, onları görme, inceleme ve günlük hayatın bir parçası kılma gibi dürtülerle ortaya çıkan bir koleksiyon hobisidir. Minyatür otomobiller 20. yüzyılın başlarında gerçeklerinin yaygınlaşmasını takiben ortaya çıkmıştı. Ancak bu dönemde üretilen ürünler dayanıklı metal alaşımlarında üretilmiyordu. Çoğunlukla lisanslı değildi, sabit bir ölçek sınırlamasına sahip değildi ve kaba ve detaysız yapılara sahiplerdi. Bu yüzden ilk dönem örnekleri daha ziyade oyuncak olarak nitelendirilebilirdi. Ki zaten üretim amaçları da oydu. İkinci Dünya Savaşı ve öncesinde ilk ölçeklendirme çalışmaları başlamış, üretim teknikleri biraz daha iyileşmiş ve araçlar en azından boyama ile gerçeklerini daha fazla andırır hale gelmişlerdi. Ancak kullanılan materyaller dayanıksız olduğu için bu dönemin ürünleri birer koleksiyon parçası olarak varlığını sürdürememiştir. 20. yüzyılın tam ortasındaysa diecast modeller için bir dönüm noktası yaşandı. Savaş sonrası, İkinci Dünya Savaşı sonrası atılımlardan payını alan sanayi genişlemesi çerçevesinde sektöre pek çok imalatçı girdi ve bugün bildiğimiz anlamda model araçların üretimleri başladı. Artık modeller daha hafif ve dayanıklı metal alaşımlardan yapılıyordu. Parça bazlı üretime imkan tanındığı için modeller üzerinde açılan kapılar veya dönen tekerler gibi hareketli parçalara ve basit mekaniklere yer verilebiliyordu. Ayrıca ürünlerdeki detay seviyeleri de epey artmış ve insanların bu modellere bakış açısı da değişmeye başlamıştı. O dönemde piyasaya giriş yapan bazı üreticilerin günümüzde hala ayakta ve faal olduklarını da görebiliyoruz. 1960'larda diecast modeller üretim teknolojisine paralel olarak genişlemeye ve yaygınlaşmaya devam etti. Artık diecast modeller oyuncak sınıfından çıkıp yetişkinlere hitap eden koleksiyon ürünlerine dönüşmeye başlamıştı. Ayrıca bu dönemde doğrudan otomobil üreticileri tarafından imal edilen veya ettirilen modeller ürünlerin dikkat çekmesinde de rol oynamıştı. Aslında bir otomobil markasının hediye ve süs amaçlı minyatür araç yaptırmasının 40 yıllık bir mazisi vardı. Ancak o dönemde üretilen kaliteli modeller birer pazarlama unsuru olarak kullanılmak için tasarlanmıştı ve bu yüzden de üst seviyede bir tanıtım ve dağıtım desteği gördüler. Bu akım gerçek diecast üreticileri için de hem imalat hem de rekabet açısından itici bir güç olmuştur. Örneğin buradaki model, rakipsiz fiyat politikasıyla yaygınlaşan ve Matchbox markasıyla dönemin sembolü haline gelen İngiliz menşeli Lesney'in 1953 tarihli ilk kibrit kutusu modeli Diesel Road Roller'dır. Bizim için kara, dünya için altın dönem olarak kabul edilen 80'lerde ise diecast tarihinde ölçek devrimi yaşandı. Model otomobiller için ebat sınırlandırma ve sınıflandırma kriterleri o döneme dek daha ziyade model trenler için kabul görmüş ölçeklere kıyasla yapılırken, Bu dönemde doğrudan otomobillere özgü ölçekler yaratıldı. Otomobil diecast'leri artık dünya çapında en çok rağbet gören model sınıfı olmuş ve buna binaen tüketici talepleri değişkenlik göstermeye başlamıştı. Artık koleksiyonerler daha göz doyurucu ve daha fazla detaya imkan veren büyük ölçeklere sıcak bakmaya başladılar. Bu eğilimi gören üreticiler de 1/24 ve 1/18 ölçekli modeller sunmaya başladılar. Bu iki ölçek, yani 24 ve 18 ölçekler tüm dünyada ama özellikle Amerika'da büyük ilgi gördü. Tüketicilerin beğenisini kazanmıştı, daha fazla detaya sahiplerdi ve daha fazla, daha yüksek bir tatmin duygusu yaratıyorlardı. Ayrıca kar marjları da yüksek olduğu için üreticiler tarafından da pompalanmaya devam ediyordu. Özellikle 80'lerden itibaren diecast'ler tüm dünyada belirli bir ivmeyle yükselmeye devam etmekte ve günümüzde oyuncak sınıfından farklı ve bağımsız bir sektör olarak tanınmaktadır. Ülkemiz ise serbest pazar politikalarıyla beraber bu ürünlerle tanışmış, ancak gerçek manada diecast kültürünün tanınması ve yaygınlaşması için 90'lı yılları beklemek gerekmişti. O yıllarda ilk olarak pahalı ve kaliteli modellerden ziyade Bburago ve Majorette gibi piyasada daha hızlı satılabilecek orta kalite ürünlerin ithalatı başlamıştı ki bu da çocukluğu benim gibi 80'lerde geçen koleksiyonerler için nice anıları depreştirmiştir. İçinde bulunduğumuz 21. yüzyıl ise piyasaya yeni nesil üreticilerin girdiği ve gerek ürün gamının gerekse üretim kalitesinin hızla arttığı bir dönemdir. Bu dönemdeki en önemli gelişmelerse internetin yaygınlaşması ve dolayısıyla bilgi alışverişinin kolaylaşmasıyla diecast kültürünün tabana yayılması anlamında yaşanmıştır. Diecast24 de dahil olmak üzere YouTube'da birçok diecast'e özgü kanal var mesela. Artık diecast ve modelcilik basit bir koleksiyondan ziyade ciddi bir hobi olarak algılanmakta ve bu hobinin deneyimi için birçok ulusal veya küresel platforma rahatlıkla ulaşılabilmektedir. Böylece diecast koleksiyonculuğu hem bireysel ve içe dönük bir uğraş olmaktan sıyrılmakta hem de hızla yaygınlaşmaktadır. Hobinin temel kavramlarına ve tarihine kısaca bir bakış atmak istedim. İlerleyen yıllar neler getirecek hep beraber göreceğiz. Belki nanoteknoloji temelli üretimin ucuzlamasıyla şu anda hayal bile edemeyeceğimiz seviyede, kalitede modellerin üretildiğine şahit olacağız. Gerçi dünyada hızla Endüstri 4.0'a geçilmişken bu modeller Çin'de hala el yordamıyla montajlanıyor. Benim öngörümse şu, ben ve benim akranlarım bu hobiyle yaşlanıp ölürüz. Bizim için bir şey değişmez. Ama bizden sonra gelecek nesiller için bu somut obje toplama olayı daha ziyade yerini NFT temelli dijital bir koleksiyona bırakacak diye düşünüyorum. Yani ilerleyen nesiller belki bundan bir 20 sene sonra metalden mamul somut modellerden ziyade içine girebildikleri, hatta artırılmış gerçeklikle doğrudan deneyimleyebildikleri sanal modeller biriktirmeye başlayacaklar belki de. İş o noktaya evrilir veya evrilmez. Orası çok da önemli değil aslında. Nihayetinde nasıl veya neyin koleksiyonunu yaptığınızdan ziyade bu hobiden ne kadar tad aldığınız önemli. Özellikle bu son hususu unutmadan hobinizi tamamen kendi zevk ve beklentilerinize göre yaşamanızı dilerim. Hayatınızdan diecast eksik olmasın.
Bu video burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, vitrinimde modeller. Bu video burada biter, iyi günler izleyici. Sen de bir like bırak ve abone ol yeter. Sen de bir like bırak ve abone ol yeter.